Selam olsun o mazlumluk güneşine, selam olsun zalime boyun eğmeyenlere, selam olsun doğruluk ile hükmedenlere. İmam Hüseyin aleyhisselam. Ne zaman bir bardak soğuk su içerseniz beni hatırlayın. Bizi sevmeyi vazife bilin. Zira bizi seviyor olarak Allah'ın huzuruna çıkacak olanlar bizim şefaatimize nail olacaklardır. Yüreği Kerbela çölü gibi sıcak, Hazreti Hüseyin'in nefesi kadar temiz, Fatıma ananın sesi kadar yanık olan tüm Ehli Beyt sevdalılarına selam olsun. Söz ilaç gibidir, azı yaşatır, çoğu öldürür. Alim ölse de yaşar, cahil ise yaşarken ölür. Hazreti Ali radıyallahu anh. Arslan olarak bir gün yaşamak, koyun olarak 1000 yıl yaşamaktan daha iyidir. Cesaret 10 kısımdır. Biri korkmamak, 9'u dikkat ve ihtiyattır. Akıl gibi mal, iyi huy gibi dost, edep gibi miras ve ilim gibi şeref olmaz. Gönül Kerbela ise aşk İmam Hüseyin'dir. Her mazlum bir Hüseyin, her zalim bir Yezid'dir. En büyük cihat, zalimin karşısına geçip sen haksızsın demektir. İmam Hüseyin radıyallahu anh. Hayat inanmak ve mücadele etmektir. Allah'ım ben onu seviyorum, sen de onu ve onu seveni sev. Kim Hasan ve Hüseyin'i severse beni sever. Kim de onlara buğz ederse bana buğz eder. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'a andolsun ki yeryüzünde sığınacak bir tek sığınak, barındıracak bir tek barınak kalmasa bile yine de Muaviye oğlu Yezid'e biat etmem. İmam Hüseyin aleyhisselam.
Ya Muhammed, bu senin Hüseyin'indir. Kerbela'da üryan bırakılmış ve seher yeli toprak serpiyor üzerine. Bu senin Hüseyin'indir. Zinazadelerin zulmüyle öldürülmüş, aman bu hüzünden, aman bu beladan. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin torunu Hazreti Zeynep aleyhisselamın feryadından. Kerbela'da evvelinde yahut ahirinde Rabbimden güzellikten gayrısını görmedim. Her şeye yakın olduğu halde birleşik değildir. Her şeyden uzak olduğu halde zıt değildir. Konuşandır fakat düşünerek değil. O çalışmaksızın irade edendir. Eşyayı aletsiz yapıp yaratandır. Latiftir. Gizlilikle vasıflandırılamaz. İri olarak vasıflandırılamadığı halde büyüktür. Basirdir. Hisle vasıflandırmak mümkün değildir. Rahimdir. Gönül yumuşaklığı ile nitelenemez. Başlar onun azameti karşısında boyun eğmiştir. Gönüller onun korkusuyla dolmuştur. Titrer dururlar. Her günüm aşure, her yer Kerbela. Onca Hüseyinler darın katında. Her günüm aşure, her yer Kerbela. Sana kıyan eller kırılsın ya Hüseyin. İnsanlar dünyaya kul oldular, din yalnız ağızlarında, geçimleri düzendeyse söz ediyorlar. Dinden ama bir belaya uğradılar mı bundan da vazgeçiyorlar. Gerçeğe uyan, işe koyulan yok, fakat batıla koşan çok. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh. Geçmişini mertçe kazanmaya çalış, nefsini açlıktan koru ki fakir olsan bile şerefli kalasın. Girmediğin gönül senin değildir. Gönül yalnız gönül vermekle alınır. Gönül istiyorsan önce gönlünü vereceksin. Sular sana hasret, senin için çağlar ya İmam Hüseyin aleyhisselam.
Ben kimin Mevlası isem Ali de onun Mevlasıdır. Ya Ali, seni müminler sever, münafıklar düşmanlık eder. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Dostuna yardım etmekte duyarsız olan düşmanının darbesiyle uyanır. İki şey vardır ki sonu bulunmaz: ilim ve akıl. Kim alimler ile çok oturup kalkarsa dilinin bağı çözülür, zihnindeki bulanıklıkları giderme imkanına kavuşur. Nefsinde beliren gelişme hoşuna gider, bildiklerine karşı güveni artar ve öğrendiklerini dile getirmede cesaret kazanır. Hazreti Hasan aleyhisselam. Şahıs mühlet talep ederken fırsatı olan kişi bunun değerini bilmeyerek işlerini sonraya ertelemekle kendini oyalar. Hazreti Hasan radıyallahu anh. Akıllı adam kendisine nasihat etmesini isteyen kimseye hile yapmaz. Nimet içerisinde bulunduğunda şükretmek, bir musibet gelip çattığında sabırlı olmak, şerri olmayan bir hayırdır. En keskin göz hayırı gören, en güzel işten kulak, nasihatleri dinleyip ondan yararlanan ve en sağlam kalp de şüphelerden arınandır. Müşavere eden bir kavim mutlaka kemale erişir. Nimete şükretmemek alçaklıktır. İbadet etmek isteyen onun için temizlenmelidir. Ey Allah'ın kulları, Allah'tan korkun, kurtuluş ve saadet talep edin ve ihtiyarlık çağı ulaşmadan ciddiyet gösterin. Azap parçaları inmeden ve lezzetleri yok edici ölüm ulaşmadan önce amel yapmaya koşun. Zira dünya nimetlerinin devamı bulunmayan musibet. Hazreti Hasan radıyallahu anh. Yolculuğun uzaklığını hatırlayan ona hazırlanır.
Öğüdün size ulaşmasını engelleyen gurur perdesidir. Gurur ve bencillik kalkmadıkça öğüt etkili olmaz. Ben ağacın köküyüm, Ali onun gövdesi, Fatıma onun dalları, Hasan ve Hüseyin onun meyveleri, bizi sevenler ise onun yapraklarıdır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yemin ederim ki gıybet dine koparılan bir et parçasının vücuda verdiği zarardan daha ağır bir zarar verir. Kulağın imtihanı nasihatleri duyabilirse başlar. Gözün keskinliği ise güzelliği görebilince belli olur. Dertlerimi kimselere söylemem. Dostuma söyleyeyim de neden onu da üzeyim? Düşmanlarıma söyleyeyim de neden onları sevindireyim? Hazreti Ali radıyallahu anh. Yuvasını seven kadın için tahammül edilemeyecek bir zorluk, katlanılmayacak bir fedakarlık yoktur. Ben ölümü saadet biliyorum ve zalimlerle yaşamayı ise zillet. Ben ceddimin ümmetini ıslah etmek ve ceddim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu ihya etmek için kıyam ettim. İmam Hüseyin aleyhisselam. Kudret kandilinde balkıyıp duran Muhammed Ali'nin nurudur billah. Zuhur edip küfarın meskenin yıkan elinde Zülfikar Ali'dir billah, Ali'dir billah, Ali'dir billah. Ali'nin eti benim etimdir, Ali'nin canı benim canımdır. Ali'nin kanı benim kanımdır. Her kim ki Ali'yi severse beni sever. Beni seven de Allah'ı sever. Her kim ki Ali'ye düşman olur, bana da düşman olur. Bana düşman olan da Allah'a da düşman olur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Düşmanınızın dahi insan olduğunu unutmayınız. Hazreti İmam Ali radıyallahu anh. Ali'den üstün yiğit, kahraman, Zülfikar'dan keskin kılıç yoktur.
Allah'ım bana düşmanımı sevindirecek bir bela, dostumu üzecek bir musibet verme. Ali yolu insanlığın yolu. Ali'nin yolunu sürenlere selam olsun. Elbette doğan her güneş mücadeleye davettir. Ey insan! Hiç zaman kaybetmeden ağlattığın varsa güldür, kırdığın varsa düzelt, yıktığın varsa onar, döktüğün varsa doldur, aldığın varsa ver ve öylece var hakkın ve halkın huzuruna. Ciğer sızım sızım sızlar efendim, ağlaya ağlayı gelmem mi gerek? Pirin erkanına erişmek için Kerbela'da susuz kalmam mı gerek? İmam Hüseyin ki Resul torunu, kızgın çölden aldım ben bu nurumu. Söndürün hainler artık korumu, bir yudum su diye ölmem mi gerek? Özümüzden attık kini nefreti, kana kana içtik ehli beyt şerbeti. Ali'nin kılıcı süsler cenneti, hançeri sualsiz, hançeri sualsiz gelmem mi gerek, gelmem mi gerek?
Ciğer sızım sızım sızlar, dinmez yürekte acılar. Kerbela'da yatan canlar, ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im. Kerbela'da yatan canlar, ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im.
Hasretimiz dönüştü akarsulara. Kıyılır mı 11 yaşındaki koraya? Ateşle gittiniz Edibe anaya. Hakka giden yol, Hakka giden yol bu mudur sizde? Küçük beyinliler zafer dediler. Su yerine ateşe nefret üflediler. Nesimi'nin curası susar dediler. Muhammed Ali, Muhammed Ali yolumuz bizim. Muhammed Ali yolumuz bizim.
Özümüzden attık kini, İçtik ehli beşerbeti. Muhammed Ali serveti, ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im. Muhammed Ali serveti, ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im.
Susar mı mızrabın sesi ey hain? Teller dile gelince kainat hain. Eğer bugün acıyı sardıysak sakin, hesabımız mahşerde sorulur bizim. Hançeriyim zulme kalmam ki sessiz, tutuşunca madımak canlar nefessiz. Hak'tan nasibini almamış edepsiz, İnsanlık suçu var bunlar içinde. İnsanlık suçu var, İnsanlık suçu var bunlar içinde. Bunlar içinde.
Hançeriyim düştüm zara, Dinmiyor gönlümde yara. Mansur çektiler dara. Ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im. Mansur çektiler dara. Ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im.